Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ilk kez geliyorsanız ben Tuğba. Bugün aslında her zaman böyle diyorum ama farklı bir konuyla geldim. Uzun zamandır yoktu <laughs> diyeceğim. Çok umurunuzdaymış gibi. Ya 3 haftadır yoktum. 3 hafta, 1 aya yakın. Çünkü içimden video çekmek gelmiyor. Acaba neden? Yani abonelik olsun, izlenmeler olsun, hepsinin etkisi var bunda tabii ki de. Ama şöyle bir şey var. Bu aralar sadece ondan dolayı da değil. Ruh halim de çok iyi değil. Mental olarak kendimi böyle çok çökmüş hissediyorum. Hem yani normalde ben hikaye yazarım. Birkaç hikayem vardır Wattpad'de. Oraya hala yeni bölümleri yazmıyorum çünkü hiç içimden yazmak gelmiyor. Dizidir, filmdir, adam akıllı oturup izleyesim gelmiyor. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Dışarı çıkmak istemiyorum. Evden işe, işten eve sadece zaten. Hani video çekeyim diyorum işte. Video da çekmek içimden gelmiyor. Bu aralar açıkçası ruhsal olarak çok da böyle yerinde değil aslında kafam. Böyle bir aslında tatile falan <laughs> ihtiyacım var ama şu dünya gündemini zaten görüyorsunuzdur yani. Türkiye özellikle çok zor bir durumdan geçiyor. Ne kadar devam edecek, nasıl artık bir şeyler yerine oturacak onu bile bilmiyoruz artık. O yüzden o olaylar da beni ister istemez etkiliyor. Yani benim hem kendi derdim kendime yetiyor hem de dışarıdaki olaylar da beni çok etkilediği için mental olarak biraz çöktüm açıkçası. İçerisi aşırı derecede sıcak. Videoyu bitirene kadar gebereceğim sıcaktan eminim. Çünkü camı kapattım, çok ses geliyor mahalle arasında oturduğum için ve aslında şeyi açtım ben, havalandırmayı açtım. Havalandırma diyorum ya, şu vantilatörün bir farklı bir şeyi, klimamsı bir şey, çok ses çıkartıyor. O yüzden onu da kapattım aşırı ses çıkarttığı için. Böyle devam edeceğim. Bugünkü konumuz, ben bunun üstünde bayağıdır düşünüyordum bu konuyu konuşmayı. Çünkü benim de içinde bulunduğum bir durumdu bu ve karşımdaki insanlar da bu durumdaysa bir nevi uyarı ve benim haddime değil ama sizinle bunları konuşmak istedim yani açıkçası. Benim gerçekten <laughs> konuşma özürlüsüyüm yani. Konuşma özürlüsü olan bir insan bunu nasıl konuşacak akıcı bir şekilde bilmiyorum ama konuşacağım. Bugünkü konumuz, çok fazla uzatmayayım. Toksik ilişki hakkında konuşacağım. Toksik ilişki nedir ve toksik ilişkinin belirtileri, neden uzak durmalıyız ve benim de birkaç yaşadığım şey. Örnekler bende mevcut çünkü çok uzun olmasa da bir 4 aylık benim de öyle bir ilişkim vardı ve beni en çok etkileyen ilişkilerimden biriydi zaten kendisi. Bu arada ses geliyorsa özür dilerim.
Dediğim gibi evde zaten tek değilim hiçbir zaman. Şimdi elektrikli süpürgeyi açtılar. Allah razı olsun. Öncelikle toksik ilişki nedir? Size isterseniz onu açıklayayım. Toksik ilişki, sevgi adı altında bir şeyleri diretme, aşırıya kaçan kıskançlık, kısıtlamalar, kafada kurulan düşünceleri kendine inandırma ve bunu karşı tarafa empoze etme, farklı manipülasyonlara yol açma ve kişinin bunu bildiği halde vazgeçememe durumu gibi bir şey aslında. Yani kişi bu ilerleyen zamanlarda bunun farkında olsa bile bir nevi aslında vazgeçemiyor bundan. Bazıları belki bundan zevk alıyordur, bilmiyorum. Hani böyle hastalıklı, kavgalı, sürekli böyle negatif enerji altında olan bir ilişki kim ister bilmiyorum ama aslında <laughs> örneği de karşınızda olduğu için ben de bir toksik ilişkinin farkındaydım. Toksik ilişki bu arada zehirli ilişki olarak da geçiyor. Normal olmayan <laughs> ilişki işte, siz anladınız. Bunun farkında olup da vazgeçememe durumu da tabii ki de çok fazla mevcut. Ama karşındaki insanı ne kadar seversen sev, o sana her şekilde zarar verdiği için aslında bundan hemen yol yakınken dönmen gereken bir şey aslında bu. Bir ilişki değil. Hani ilişki adı altında toplanan bir şey ama bu bir ilişki değil. Hani karşı tarafın birbirini manipüle etmesi, birbirini kısıtlaması, dış dünyayla bağlantısını kesmek istemesi. Bu durumlar ilişki adı altındaysa bu bir ilişki değildir arkadaşlar. Öncelikle onu belirteyim. Özetle böyle anlatabilirim toksik ilişkinin ne olduğunu. Şimdi size bir belirtilerini anlatacağım. Eğer bu belirtiler varsa sizin de hastalıklı, zehirli, toksik bir ilişkiniz vardır demektir. Emin olun. Öncelikle ilişkinin başlangıcında bu insanlar, bu kişiler kendini çok fazla belli etmez. En başta böyle mükemmel bir ilişkiniz varmış gibi gözükebilir. Ama ilerleyen zamanlarda küçük küçük şeylerle başlar bunlar. Önce bir kıskançlık durumu olur. Ondan sonra hayatına karışma durumu daha çok ön plana çıkar. Seni kısıtlamaya başlar. Onu yapamazsın, bunu yapma, bunu istemiyorum. Sonra ailenden, arkadaşlarından falan da uzaklaştırmaya başlar. Böyle böyle devam ediyor. Zaten bu belirtiler adı altında bunları inceleyeceğiz şimdi. Birinci belirti izole etmek. Ne demek izole etmek? Kişiyi ailesinden, arkadaşlarından, yakınlarından uzaklaştırmak. Bir nevi kendi himayesi altına almak. En yakın arkadaşlarıyla bile görüşmeyi kesen insanlar var böyle ilişkilerin altında. Ailesinden, akrabalarından, arkadaşlarından. Genelde toksik ilişkilerin ağır basan tarafı erkek olmasına rağmen bunun kadınlarda da olanı var tabii ki de. Yani sadece erkekler adı altında bunu söyleyemeyiz. Ama geneli, hani şöyle bir örnek vermem gerekirse %85'i Erkekler oluyor yani genelde bu ilişkideki toksik insan. Neyse, ikincisine geçelim. İkincisi şiddetli tartışmalar. Normalde tartışırsınız. Her ilişkide bir tartışma olur yani normaldir. Tartışmasız, kavgasız ilişki olmaz ama eğer bu tartışmalar normalin üstündeyse, hani her gün, her saat saçma sapan şeylerden kavga ediyorsanız ve sürekli bir anlaşmazlık varsa bu da bir toksik ilişkinin belirtilerinden biri olabilir. 3. Aşağılama, küçümseme. Karşısındaki insan sürekli partnerini küçümsüyorsa, hani böyle başkalarıyla kıyaslıyorsa, kişiliği veya dış görünüşü hakkında sürekli bir yerlerden vurmaya çalışıyorsa, ayrıca hakaret, küfüre varan bazı sözleri varsa, özellikle bu kavgalarda oluyor. Aşağılayıcı, küçümseyici lafları dışında sana hakaret ediyorsa, hakareti aşan boyutlar küfür boyutuna geliyorsa bu da toksik ilişki belirtilerinden biri olabilir. 4. Suçlama. Bunda kişi, toksik olan taraf kimse asla kendini suçlu bulmaz. Her bir tartışmanızda, her bir kavganızda üste çıkmaya çalışır. Sen haksızsın, ben haklıyım durumları çok fazla olur. En basitinden empati kuramaz. Karşısındaki insanla empati kuramaz. Ki empati ilişkide en önemli şeylerden biridir bence. Ve bunu yapamıyorsa zaten o ilişkide illaki sorunlar, pürüzler çok fazla olur. Ya empati kuramıyorsa, sürekli karşısındaki insanı suçluyorsa, ki bunu da haklı haksız da aramamak lazım böyle şeylerde. Ortayı bulmak lazım. Eğer konuşarak yapılamıyorsa, hani konuşmaya çalıştığın halde sürekli bu tartışma boyutuna çıkıyorsa bu da toksik ilişki belirtilerinden biridir. 5 ve bence en önemli şeylerden biri kıskançlık. Şimdi arkadaşlar, ilişkilerde kıskançlık olur. Yani bence kıskançlık da olması gerekiyor. Kişilerin birbirini kıskanması çok tatlı bir şey. Ama eğer bu kıskançlık normalin üstündeyse, artık böyle psikolojik derecede sana baskı uygulanıyorsa, yani bu kıskançlığı geçer yani bu başka bir boyut oluyor. Bir hastalıklı bir şeye dönüşüyor. Eğer kişi seni arkadaşlarından, hani en yakınlarından kıskanıyorsa, böyle biriyle konuştuğunda kiminle konuştun, birine selam verdiğinde o kimle, niye selam veriyorsun? Biriyle göz göze geldiğinde bile hani onu kafaya takabilecek derecede psikopatsa, yani bu da toksik ilişkinin belirtilerinden biri. 6. Her şeyden vazgeçme. Etik, ahlaki, karakteristik özelliklerinden artık yavaş yavaş vazgeçmeye, karşı tarafın dediğim gibi manipüle edici derecede baskıları olduğu için kişi bir nevi sonra artık kendi ahlaki, etik ve karakteristik özelliklerinden vazgeçmeye, değişmeye başlıyor. Onun istediği gibi biri olmaya başlıyor. Bu da gerçekten onu etkisi altına alabildiğinin bir belirtisi. Sırf bir insan, bu insan sevgiliniz bile olsa istedi diye değişmeniz çok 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 yanlış bir şey. Zaten sizi seven insan Sizi nasılsa öyle kabul eden insandır. Size o yüzden gelmiştir zaten. Sizi değiştirmeye çalışan, sürekli kendi istediklerini yaptırmaya çalışan bir insan sizi gerçekten sevmiyordur. Buna emin olun yani. Yani genel belirtileri bunlar. Bir de bunlardan nasıl kurtulabiliriz? Ya bu benim haddime değil tabii ki de ama ben de sağdan soldan topladığım bilgilerle size bunları sunuyorum. Ben bir psikiyatrist veya psikolog değilim. Ben de sizin gibi bir insanım. Ama sadece dediğim gibi ben bunu yaşadım ve başka insanların yaşamasını istemiyorum bunu açıkçası. Ve çevremizde eminim çok fazla böyle ilişkilerde bulunan, böyle ilişkiler içinde olan çok fazla insan var. Nasıl kurtulabiliriz? Öncelikle özgüvenimizi kazanmamız gerekiyor bence. En büyük şey budur. Çünkü bir insanın özgüveni varsa karşısındaki insanın manipüle edici özelliğinden kaçınabilir. Abi, bu bence çok önemli bir şey. Kendini geliştirmen lazım. Özgüvenini kazanman lazım. Ailemizle, arkadaşlarımızla daha çok vakit geçirmemiz lazım. Onların değerini daha çok bilmemiz lazım. Tabii ki de çevreden çok fazla etkilenmemek lazım ama bence çevreye de biraz kulak asmak lazım. Hani aşkın gözünü kör etmesine izin vermemen lazım. Böyle durumlarda arkadaşlar senin iyiliğini düşünen insanlar olduğu için arkadaşların düşünceleri bence çok önemli. Ailenin düşünceleri çok önemli. Herkes gider, arkadaşın kalır, ailen kalır yanında. Hani bu en basitinden bunları bile yapamazsak bence bir psikologla bile görüşmeye yaşanabilir. Bence psikolog, ya bu kötü bir şey değil tabii ki de. Eğer böyle bir durumdaysanız ve bunun farkındaysanız ama hiçbir şey işe yaramıyorsa, ondan kopamıyorsanız bir psikologla görüşebilirsiniz diye düşünüyorum bence. Ama bunu hani bu raddeye kadar gelmeden bundan kurtulabilirsiniz. Yani ben <laughs> 4 ay sonunda nasıl kurtulduysam siz de kurtulabilirsiniz. Yani 4 ay çok kısa bir zaman gibi gözükebilir ama o 4 ay içerisinde biz 7/24 birlikteydik. Biz aynı yerde çalışıyorduk. Ya benim aslında yaz aşkı gibi bir şeydi bizimkisi ama o 4 ayda ben ona bağlanmıştım ve ben de farkında olmadan kendimden ödün vermiyordum. Benim aslında farkım bu birazcık. Kendimden hiçbir zaman ödün vermedim ama orta yolu da bulmaya çalıştım her zaman. Bir kere özellikle ben bunu değiştirebilirim, ben bu insanı değiştirebilirim dediğiniz hiçbir insanın özelliğini değiştiremezsiniz. Bir insanın kişiliği oturmuşsa o insanın hiçbir özelliğini, kişiliğini değiştiremezsiniz. Yani ne olursa olsun. O yüzden ilişkiye ben bunu değiştiririm, ben bunu adam ederim diye başlamayın bence. Çünkü olmaz. Büyük ihtimal değişmez yani o insan. Ben de çok fazla değiştirmeye çalıştım. Bana her zaman dedi ki tamam hani gerçekten bu son. Daha böyle olacağım, şöyle olacağım, kafamda kurmayacağım, kıskanmayacağım her şeyden. Ama sen de işte bunu bunu yapmıyorsun, hep benden istiyorsun ama ben yapacağım bilmem ne diyordu. Yani size yemin ediyorum aradan sadece bir gün geçiyordu, belki geçmiyordu bile, direkt aynı özelliklerine devam ediyordu. Sonra diyordu ki ben yapamıyorum. Ben böyleyim. Beni niye böyle kabul etmiyorsun?
Şöyle de bir şey var arkadaşlar. Hani ben dedim ya, karşınızdaki insanı nasılsa öyle kabul etmeniz lazım. O da sizi öyle kabul etmesi lazım. Ama bu özellikler eğer olumsuz anlamda etkileyecekse sizi ve ilişkinizi, bunu kabul etmemeniz lazım, tam tersi. O ilişkiyi bitirmeniz lazım anında. Çünkü ilerleyen zamanlarda bence çok büyük örnekleri haberlerde görüyoruz. Çoğu toksik ilişkiden sonra olan bu ayrılıkların ardından gelen, bunlardan çok bahsetmek istemiyorum ama cinayetler, çoğu toksik ilişkiden çıkan insanlardan olan durumlarda oluyor bence yani. O yüzden bu kadar ağır bir şeyin içine girmektense bence direkt eğer ki bir başlangıçtaysanız onu hemen bitirin. Ya çok uzadıysa bile yani bitirin. İlla ki ya bunu unutamayacaksın diye bir şey yok ki, böyle insan tam tersi unutman lazım zaten yani. Bununla mutlu olamazsın ki. İlişki demek mutluluk demek. Duyguları geçtim, güven, sadakat, birbirine olan bağlılık, bunlar çok önemli şeyler ve sizin bütün duygularınızı sömüren durumlar aslında bu ilişkinin adı altında topladığımız şeyler. Bir süre sonra bu duyguları da kaybetmeye başlıyorsunuz. Çünkü sürekli olan kavga zaten ilişkiyi yıpratır. Ve dakika başı saçma sapan sebeplerden kavga ediliyorsa, sen kısıtlanıyorsan, sen o ilişkide özgür olamıyorsan, rahat olamıyorsan o ilişki zaten ilişki değildir dediğim gibi. Yani sen onun tutsağı olmuşsun. O seni kukla gibi parmağında oynatıyor. Başka bir durum değil yani bu. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar, eğer gerçekten toksik bir ilişkide olduğunuzu düşünüyorsanız yolu yakınken dönmenizi rica ediyorum. Çünkü bunun sonu hiçbir zaman mutluluk değil. Bunun sonu hiçbir zaman hoş, böyle güzel biten bir son değil. O yüzden siz siz olun. Böyle ilişkilerin başındaysanız direkt vazgeçin. Siz olduğunuz gibi güzelsiniz. Sizi kabul eden böyle kabul etmesi lazım. Ve böyle hastalıklı insanlardan mümkünse uzak durun. Sonra çok fazla hasar alıyorsunuz, çok fazla yıpranıyorsunuz, sizden çok şey gidiyor ve ömür boyunca pişman olacağınız şeyler bile yapabiliyorsunuz. O yüzden lütfen, hepiniz aklı başında insanlar olduğunuzu düşünüyorum. Hepimizin aklı, mantığı, düşüncesi var. Ben çok duygusalım bu aralar, kusura bakmayın. Ve her şey böyle ağlayabilecek kapasiteye sahibim bu aralar. Dediğim gibi ruh halim yerinde değil. Ben bu ruh haliyle niye video çekiyorum onu da bilmiyorum. Hani hadi video çekiyorum, niye böyle bir video <laughs> çekiyorum? Daha çok depresif, onu da bilmiyorum ama neyse. Dediğim gibi bir arkadaşınız olarak sadece size tavsiye vermek istedim. Bunu yaşayan bir insan olarak ve bir arkadaşınız olarak eğer beni dinlemek istiyorsanız, bu videoyu izlediyseniz, sonuna kadar izlediyseniz öncelikle teşekkür ediyorum. Sonrasında rica ediyorum. Lütfen.
Böyle kişilerden, böyle ilişkilerden kaçının. Benim videom bu kadardı. Umarım yararlı bir video olmuştur. Dediğim gibi kanalım adı altında çok farklı konulara değinen videolar çekmeyi seviyorum. Aslında ben bunu değil de Luka Magnotta, sanırım Magnotta'ydı, yanlış söylemiş olabilirim. Bunun belgeselini izledim Netflix'te ve çok dikkatimi çektiği için videosunu çekmek istedim ama hiç içimden gelmiyor, inanın. Ben zaten ezber konusunda çok iyi değilim. Ezber yapamıyorum. Kafamda çok toparlayamıyorum. Kafamı toparlayamıyorum. O yüzden onu hep erteledim, erteledim, erteledim. Hatta ben 2 haftadır bunun adı altında düşünüyordum. Erteledim. Dedim ki ben bu videoyu çekmek istiyorum. Bu konuyu çekmek istiyorum. Ve çok geç olmadan da çekeyim dedim. Umarım beğenirsiniz. İzlenmeler beni hiç tatmin etmiyor. O yüzden zaten dediğim gibi içimden gelmiyor. Boşa konuşuyormuş gibi geliyor bana. Ama ne olursa olsun bir kişinin bile düşüncelerine değinirsem, bir kişinin bile aklına girebilirsem bu benim için gerçekten bir onurdur. Çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz ve daha çok video görmek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Ve bu videoyu beğendiyseniz de alttan like butonuna basabilirsiniz. Teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.